Merhaba arkadaşlar. GSM İletişim'de Apple Watch 2 akıllı saat ekran değişimi yapacağız. Kırıkları görüyorsunuz. Kordonları çıkarıyoruz daha rahat çalışabilmemiz için. Cihazı ısıtıyoruz. Ekranın daha kolay çıkabilmesi açısından. Isısını kontrol ediyoruz. Ekranı çıkarıyoruz. Zarar vermemesi için özen göstermemiz gerekiyor. Plastik pene yardımıyla açıyoruz. Bu süreçte kasanın çizilmemesine dikkat etmemiz gerekir. Cımbız ile soketlerini çıkarıyoruz. Plastik pene yardımıyla çıkardık. Eski cam kalıntılarını temizliyoruz. Yeni ekranın daha rahat yapışabilmesi için yapışkanların kalmaması gerekir. Yapışkanı temizledikten sonra içini temizliyoruz. Hava ile tozlarını alıyoruz. Yeni ekranın daha kolay yapışabilmesi için. Yeni ekranımız.
Bantları çıkarıyoruz. Yapışkan üzerindeki bantlar. Soketleri yeni ekrana takıyoruz. Cımbız yardımıyla daha hassas davranabiliriz soketlerin tam durabilmesi için. Soketleri kapatmak için cımbız kullanmayacağız. Cımbız kısa devre oluşturabilir. Ekran soketlerine zarar verebilir. Plastik pena yardımıyla bunları kapatmamız daha sağlıklı olur. Garanti etiketlerimizi takıyoruz. Telefonu açıyoruz. Akıllı saat açılıyor. Evet, saat açıldı. Evet, açıldı. Şu an test ediyoruz. Dokunmatiğinde herhangi bir sorun yok. Kapatıyoruz. Kordonlarını takıyoruz.
Eski ekranı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.